A'da düşmanlar var. Bakın şimdi.
Oh! Spike.
Spike A'da düştü.
Ya Sova da yedi benden.
Drone, drone attı. Ulti atacak.
Kaçış yok.
Oy. Oy.
Nasıl gidiyormuş gibi yapıp gitmedim ama.
Oy. Çok iyiydi.
Çanak çanak çanağa dikkat et. Operatörü al.
Oh shit.
Sova dönme dönme. Öyle dur.
Daha girmedi.
Sarmal bomba çıktı.
Oy.
Ay.
Canı yoktu çünkü.
Ayakta kalan son oyun.
Main'de gördüm. Yok. Evet, taret. Main'deymiş bak.
Bir düşman kaldı.
O da main de gösterme.
Spike B'de düştü.
Zaman oyna ya.
Bakma ölürsün.
Ay, bu nasıl bela?
<laughs>
<laughs>
Easy bela.
T R T'de ölmezsin şimdi.